Arkadaşlar merhaba. Yeniden Ototeknik kanalına hoş geldiniz. Bugün şimdi büyük bir kamyonun klima kompresörü değişiyormuş. Şimdi ustamdan klima kompresörünü niye değiştirdiğimize ya da niye bozulduğunu bir anlamaya çalışalım. Ömür Usta, devam edelim.
Yağsız bıraktıkları için zamanla bozuluyor. Dönüyor kayışla. Soğuk hava vermesi için yağ basıyoruz içine. Gaz deniyor bazı. Yani ya, bu küçük arabada sadece gaz basılıyor. Büyüklerde yağlı gaz basılıyor.
Aslında küçüklerde de gazla yağ birlikte basılıyor ama oran az.
Yapma. Evet ama gaz diyorlar. Çoğunlukla gaz olarak biliniyor yani.
Hmm. Bu araçta sorun neymiş? Arkadaş klima gazı soğutmuyor.
Bu, klima soğutmuyor. Evet.
Size o şikayetle geldi.
Bozuk olduğu için evet.
Siz dediniz ki ben bunun klima kompresörü bozuk, değiştirmemiz lazım. Ama diyorsun ki sebebi aslında gazsız çalıştırılması.
Evet. Evet.
Gazsız.
Soğutmadığı halde bile bile hala çalıştırdığı için zamanla bozuyor.
Hmm. Yani klima soğutmuyorsa ısrarla klima açık bırakmayacağız.
Evet.
Klima açık bırakırsak kuru kuru çalışır, yağsız çalışır, gazsız çalışır. Bu sefer de klima kompresörü şimdi olduğu gibi yanar diyorsun.
Evet.
Klima kompresörü oldukça pahalı. Normalde klima gazı her periyodik bakımda kontrol mü edilmesi lazım, yoksa siz nasıl yapıyorsunuz?
Ya o soğutmadığında hemen hani baktırması lazım yani neden diye.
Hmm.
Belki borularında patlak vardır, önde boruları var.
Evet. Yani klima soğutmuyorsa boşu boşuna ısrarcı olarak klimayı çalıştırırsak, zorlarsak bu sefer gaz doldurmak yerine kompresörü komple değiştirmek zorunda kalabiliriz diyorsun.
Aynen. Zorlamaya gerek yok. Zararlı. Aynen
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olasın ustam.
öyle.